Bugün sizlere Osmanlı İmparatorluğu'nun en ünlü gezgini, Evliya Çelebi'den bahsedeceğim. Evliya Çelebi, bin altı yüz on bir yılında İstanbul'da doğmuş ve on yedinci yüzyılda yaşamış bir seyyah, yazar ve tarihçidir. Asıl adı Mehmet Zilli olan Evliya Çelebi, saray çevresinde iyi bir eğitim almış ve genç yaşta seyahat etmeye başlamıştır. Onu diğer gezginlerden ayıran en önemli özelliklerinden biri, seyahatlerini detaylı bir şekilde kaleme almış olmasıdır. Evliya Çelebi, Osmanlı coğrafyasının yanı sıra Orta Doğu, Kafkaslar, Balkanlar ve Avrupa gibi geniş bir bölgede seyahat etmiş ve gördüğü, duyduğu her şeyi büyük bir titizlikle kaydetmiştir. Peki, bu kayıtları nerede buluyoruz? Elbette ki Seyahatname isimli eserinde. Seyahatname, Evliya Çelebi'nin kırk yılı aşkın sürede yaptığı seyahatlerin detaylı bir şekilde anlatıldığı on ciltlik dev bir eserdir. Bu eser, sadece bir gezi rehberi ya da günlük değildir. Aynı zamanda tarih, coğrafya, sosyoloji, folklor ve antropoloji gibi birçok alanda önemli bilgiler sunar. Evliya Çelebi, seyahatnamesinde sadece gezdiği yerlerin fiziksel özelliklerini değil, aynı zamanda insanların yaşam biçimlerini, geleneklerini, dini ve kültürel pratiklerini de anlatır. Böylece, on yedinci yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu ve çevresindeki hayat hakkında kapsamlı bir panorama sunar. Seyahatname, aynı zamanda Evliya Çelebi'nin mizahi ve nüktedan üslubuyla da dikkat çeker. Onun kaleminden çıkan her satır, adeta bir hikaye gibi akıcı ve ilgi çekicidir. Peki, seyahatnamenin önemi nedir? Seyahatname, hem Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihini ve kültürünü anlamak için vazgeçilmez bir kaynaktır, hem de dünya seyahat literatüründe benzersiz bir yere sahiptir. Evliya Çelebi'nin gözlem gücü ve detaycılığı, eseri bir tarih kaynağı olmanın ötesine taşır. Ona aynı zamanda edebi bir değer kazandırır. Seyahatnamenin kapsamı oldukça geniştir. Eserde, Osmanlı İmparatorluğu'nun en ücra köşelerinden Avrupa'nın büyük şehirlerine kadar geniş bir coğrafya anlatılır. Evliya Çelebi, bu yerlerde gördüğü mimari eserleri, pazar yerlerini, dini yapıları, doğal güzellikleri ve günlük yaşamı detaylı bir şekilde betimler. Ayrıca, dönemin önemli olaylarına ve kişilerine de yer verir. Bu sayede, Seyahatname, on yedinci yüzyılın sosyal, kültürel ve siyasi hayatını anlamamıza yardımcı olan eşsiz bir kaynaktır. Ailesi sayesinde saray çevresinde büyüyen Evliya Çelebi, iyi bir eğitim alma fırsatı buldu. Küçük yaşlardan itibaren dini ve dünyevi ilimlerle tanıştı. İstanbul'da dönemin ünlü hocalarından dersler aldı, medreselerde eğitim gördü. Arapça, Farsça ve çeşitli Türk lehçeleri öğrendi. Ayrıca, devrin önemli şair ve yazarlarıyla tanıştı, edebi bilgilerini geliştirdi.
Evliya Çelebi'nin eğitim hayatı sadece akademik bilgilerle sınırlı değildi. İstanbul'un kültürel ve sosyal yaşamı içinde de aktif olarak yer aldı. Şehirdeki camiler, tekkeler, kahvehaneler ve pazar yerleri gibi mekanlarda vakit geçirerek, halkın günlük yaşamını, geleneklerini ve hikayelerini öğrenme fırsatı buldu. Bu sayede, ileride yazacağı seyahatname için zengin bir bilgi birikimi oluşturdu. Evliya Çelebi'nin seyahat tutkusu, genç yaşlarda başladı. bin altı yüz otuz yılında gördüğü bir rüya, bu tutkuyu ateşleyen önemli bir olaydır. Rüyasında, İstanbul'un Ayasofya Camii'nde Peygamber Hazreti Muhammed'i ve dört halifeyi görür. Rüyasında Peygamber'e şefaat ya Resulallah demek isterken, heyecanla seyahat ya Resulallah der. Bu rüya, onun için bir işaret olur ve seyahat etmeye karar verir. İlk seyahati, bin altı yüz kırk yılında İstanbul'dan Bursa'ya olur. Bu seyahat, Evliya Çelebi'nin hayatında bir dönüm noktasıdır. Bursa'da gördüğü tarihi ve kültürel zenginlikler, onu derinden etkiler ve seyahat etmeye olan ilgisini daha da artırır. Ardından Anadolu'nun farklı bölgelerine ve Osmanlı İmparatorluğu'nun diğer şehirlerine seyahatler gerçekleştirir. Evliya Çelebi, ilk seyahatlerinde karşılaştığı insanların hikayelerini, yerel adetleri ve kültürel zenginlikleri büyük bir ilgiyle not alır. Onun seyahat tutkusunun ardında, dünyayı keşfetme ve öğrenme arzusu yatar. Her yeni şehir, her yeni insan, onun için yeni bir macera ve bilgi kaynağıdır. Seyahatleri sırasında sadece tarihi ve kültürel mekanları değil, aynı zamanda günlük yaşamın içindeki sıradan insanları da gözlemlemeyi sever. Bu gözlemlerini mizahi bir üslupla kaleme alır. Bu da seyahatnamenin okunmasını daha keyifli kılar. Evliya Çelebi'nin seyahat tutkusu, onu Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırlarının ötesine taşır. Mısır'dan İran'a, Kafkaslardan Balkanlara, Avrupa'nın çeşitli şehirlerine kadar geniş bir coğrafyada seyahat eder. Evliya Çelebi'nin eğitim hayatı ve ilk seyahatleri, onun sadece bir gezgin değil, aynı zamanda bir tarihçi, bir yazar ve bir kültür elçisi olmasını sağlamıştır. Seyahat tutkusu ve merak duygusu, onu on yedinci yüzyılın en önemli seyyahlarından biri haline getirmiştir. Seyahatnamenin yazım süreci, yaklaşık kırk yıl boyunca devam etti ve bu süreçte Evliya Çelebi, geniş bir coğrafyayı gezip, gözlemlerini detaylı bir şekilde kaleme aldı. Evliya Çelebi, yazım sürecinde çeşitli kaynaklardan yararlandı. Seyahat ettiği yerlerdeki yerel halkla, din adamlarıyla, tüccarlarla ve yöneticilerle görüşerek bilgi topladı. Ayrıca, tarihi ve coğrafi eserlerden, arşiv belgelerinden ve haritalardan da faydalandı. Gördüğü ve duyduğu bilgileri, kendi gözlemleri ve yorumlarıyla harmanlayarak yazdı. Evliya Çelebi, yazarken edebi bir dil kullanmaya özen gösterdi.
Mizahi üslubu, canlı anlatımı ve detaylı betimlemeleriyle okuyucuyu adeta o dönemin içine çeker. Anlatımında sık sık halk hikayelerine, efsanelere ve yerel mitlere yer verir. Bu da seyahatnameyi sadece bir gezi kitabı olmaktan çıkarıp, edebi bir eser haline getirir. Evliya Çelebi'nin kullandığı yöntemlerden biri de, olayları ve mekanları karşılaştırmalı olarak anlatmasıdır. Örneğin, bir şehrin camisini, hamamını veya pazar yerini, başka şehirlerdeki benzer yapılarla kıyaslar. Bu sayede, okuyucuya daha geniş bir perspektif sunar. Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi, yazarının ölümünden sonra bile uzun yıllar boyunca el yazması olarak kaldı. İlk kez tam anlamıyla basılması, on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru gerçekleşti. Ancak, eserin bazı bölümleri, daha önce çeşitli yazarlar ve araştırmacılar tarafından alıntılanmış ve kullanılmıştı. Seyahatnamenin ilk tam baskısı, bin sekiz yüz doksan altı ile bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasında İkdam gazetesinin sahibi Ahmet Cevdet tarafından gerçekleştirildi. Bu baskı, on cilt halinde yayınlandı ve geniş bir okuyucu kitlesine ulaştı. Eserin basılmasıyla birlikte, Evliya Çelebi'nin adı ve seyahatnamesi daha da yaygınlaştı. Seyahatnamenin yaygınlaşması, hem Osmanlı İmparatorluğu döneminde hem de Cumhuriyet döneminde büyük ilgi gördü. Eser, tarihçiler, coğrafyacılar, sosyologlar ve edebiyatçılar tarafından önemli bir kaynak olarak değerlendirildi. Aynı zamanda, halk arasında da büyük bir merak uyandırdı. Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi, günümüzde de hem Türkiye'de hem de dünyada birçok araştırmacı ve okuyucu tarafından incelenmekte ve okunmaktadır. Eser, birçok dile çevrilmiş ve uluslararası alanda da büyük bir ilgi görmüştür. Bu da Evliya Çelebi'nin sadece Osmanlı İmparatorluğu'nun değil, dünya seyahat literatürünün de önemli bir ismi olduğunu göstermektedir. Evliya Çelebi, seyahat ettiği yerlerdeki coğrafi özellikleri büyük bir titizlikle not almıştır. Dağlar, nehirler, göller ve vadiler gibi doğal oluşumları detaylı bir şekilde betimler. Bu coğrafi gözlemler, sadece doğanın güzelliklerini anlatmakla kalmaz, aynı zamanda o bölgenin iklimi, bitki örtüsü ve tarım potansiyeli hakkında da bilgi verir. Evliya Çelebi, her şehrin, her kasabanın coğrafi yapısını, stratejik konumunu ve doğal kaynaklarını büyük bir özenle kaydeder. Kültürel gözlemler ise, seyahatnamenin en ilgi çekici bölümlerinden birini oluşturur.
Evliya Çelebi, ziyaret ettiği yerlerdeki insanların günlük yaşamlarını, geleneklerini, inançlarını ve sosyal adetlerini ayrıntılı bir şekilde anlatır. Bayramlar, düğünler, cenaze törenleri, halk oyunları ve yemek kültürü gibi pek çok farklı konuda gözlemlerini paylaşır. Onun anlatımları sayesinde, on yedinci yüzyıl Osmanlı coğrafyasının kültürel çeşitliliğini ve zenginliğini görmek mümkündür. Evliya Çelebi'nin kültürel gözlemleri, onun farklı kültürlere olan saygısını ve merakını da yansıtır. Her yeni şehirde, her yeni köyde farklı bir kültürel deneyimle karşılaşan Evliya Çelebi, bu zenginlikleri okuyucusuna büyük bir ustalıkla aktarır. Evliya Çelebi, ekonominin işleyişi konusunda da değerli bilgiler sunar. Pazar yerleri, ticaret yolları, üretim ve tüketim kalıpları hakkında gözlemler yapar. Ayrıca, şehirlerin ekonomik faaliyetlerini, hangi ürünlerin nerede üretildiğini, hangi malların ticaretinin yapıldığını ve bu ticaretin nasıl gerçekleştiğini detaylı bir şekilde anlatır. Onun gözlemleri sayesinde, dönemin ekonomik dinamiklerini ve ticaretin toplum üzerindeki etkilerini anlamak mümkündür. Evliya Çelebi'nin sosyal ve ekonomik gözlemleri, Osmanlı İmparatorluğu'nun geniş coğrafyasındaki farklı bölgelerin ekonomik ve sosyal yapıları arasındaki benzerlikleri ve farklılıkları ortaya koyar. Bu da, seyahatnameyi sadece bir gezi kitabı değil, aynı zamanda değerli bir sosyo-ekonomik inceleme kaynağı haline getirir. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi, sadece coğrafi ve kültürel gözlemlerle sınırlı kalmaz. Aynı zamanda tarihi ve efsanevi anlatımlarla da zenginleşir. Seyahat ettiği yerlerdeki tarihi olayları, önemli kişilikleri ve savaşları detaylı bir şekilde anlatır. Bu anlatımlar, Evliya Çelebi'nin tarih bilgisini ve araştırma merakını yansıtır. Tarihi olayları anlatırken, bazen kendi gözlemlerini, bazen de yerel halktan duyduğu hikayeleri aktarır. Efsanevi anlatımlar ise, seyahatnameye ayrı bir renk katar. Evliya Çelebi, seyahat ettiği yerlerde duyduğu efsaneleri, mitleri ve halk hikayelerini büyük bir ustalıkla kaleme alır. Bu anlatımlar, hem okuyucunun ilgisini çeker, hem de o bölgenin kültürel zenginliğini yansıtır. Efsanevi kahramanlar, doğaüstü olaylar ve yerel mitler, seyahatnamenin sayfalarında hayat bulur. Evliya Çelebi'nin seyahatleri sırasında karşılaştığı ilginç olaylardan biri, bin altı yüz altmış sekiz yılında yaşanan Büyük İstanbul depremidir. Bu felaket sırasında şehrin pek çok yeri yıkılmış, insanlar büyük bir panik yaşamıştı. Evliya Çelebi, bu olayı detaylı bir şekilde anlatır ve depremin yol açtığı yıkımı, insanların tepkilerini ve kurtarma çalışmalarını gözler önüne serer. Onun bu gözlemleri, dönemin doğal afetlerle nasıl başa çıkıldığını anlamamıza yardımcı olur.
Bir diğer ilginç olay ise, bin altı yüz elli yedi yılında Erzurum'a yaptığı ziyaret sırasında yaşadığı bir deneyimdir. Erzurum'da kaldığı süre boyunca bir derviş grubuyla tanışır ve onlarla birlikte çeşitli ritüellere katılır. Bu deneyim, onun mistik ve manevi dünyaya olan ilgisini gösterir. Dervişlerle birlikte geçirdiği zaman, onun halk inanışlarına ve dini pratiklere dair gözlemlerini zenginleştirir. Evliya Çelebi'nin karşılaştığı ilginç kişiler arasında, Osmanlı İmparatorluğu'nun önemli devlet adamları ve komutanları da yer alır. Bunlardan biri, bin altı yüz elli bir yılında Belgrad'da tanıştığı Bosna Beylerbeyi Köprülü Mehmet Paşa'dır. Köprülü Mehmet Paşa, Osmanlı İmparatorluğu'nun en güçlü ve etkili sadrazamlarından biridir. Evliya Çelebi, onunla yaptığı sohbetlerden ve gözlemlerinden yola çıkarak, Köprülü Mehmet Paşa'nın yönetim tarzını ve kişiliğini detaylı bir şekilde anlatır. Bir başka önemli kişi ise, bin altı yüz yetmiş bir yılında Mısır'a yaptığı seyahat sırasında tanıştığı Memlük Emiri Kasım Bey'dir. Kasım Bey, Mısır'da büyük bir nüfuza sahip olan ve Osmanlı yönetimine karşı zaman zaman başkaldıran bir liderdir. Evliya Çelebi, Kasım Bey ile yaptığı görüşmelerde, onun liderlik özelliklerini, cesaretini ve stratejik zekasını överek anlatır. Bu tür kişisel anlatımlar, dönemin önemli figürlerinin karakterlerini ve yönetim tarzlarını anlamamıza yardımcı olur. Evliya Çelebi'nin karşılaştığı ilginç olaylar ve kişiler arasında, sıradan insanların yaşamlarına dair gözlemler de bulunmaktadır. Örneğin, bin altı yüz elli yılında Trabzon'a yaptığı ziyarette, bir köyde düzenlenen yerel bir festivale katılır. Bu festivalde, köylülerin danslarını, şarkılarını ve oyunlarını gözlemleyen Evliya Çelebi, bu tür etkinliklerin sosyal ve kültürel önemini vurgular. Onun bu tür gözlemleri, Osmanlı toplumunun çeşitli kesimlerinin günlük yaşamlarını ve eğlencelerini anlamamıza olanak tanır. Evliya Çelebi'nin gezdiği yerlerin başında elbette doğduğu şehir İstanbul gelir. İstanbul, onun için sadece bir başlangıç noktası değil, aynı zamanda sürekli geri döndüğü bir merkezdir. Evliya Çelebi, İstanbul'un sokaklarını, camilerini, saraylarını, pazarlarını ve sosyal yaşamını büyük bir ayrıntıyla anlatır. İstanbul'un tarihi ve kültürel zenginliklerini betimlediği satırlar, şehrin on yedinci yüzyıldaki canlılığını gözler önüne serer. Evliya Çelebi, Anadolu'yu da karış karış gezmiştir. Bursa, İzmir, Konya, Erzurum, Trabzon, Kayseri ve birçok başka şehirde bulunmuş ve buraların tarihi, coğrafi ve kültürel özelliklerini anlatmıştır. Anadolu'daki seyahatlerinde, yerel halkın gelenekleri, günlük yaşamı ve ekonomik faaliyetleri hakkında detaylı bilgiler verir. Örneğin, Bursa'nın ipek üretimi, Konya'nın mevlev kültürü ve Trabzon'un ticaret hayatı gibi konulara geniş yer ayırır.
Evliya Çelebi'nin gezdiği yerler arasında Balkanlar da önemli bir yer tutar. Selanik, Üsküp, Belgrad, Saraybosna gibi şehirlerde bulunmuş ve buraların sosyal ve kültürel yaşamını detaylı bir şekilde kaleme almıştır. Balkanlardaki seyahatlerinde Osmanlı yönetiminin izlerini, farklı etnik grupların bir arada yaşama kültürünü ve bölgenin doğal güzelliklerini anlatır. Özellikle Saraybosna'da gördüğü camiler, köprüler ve halk yaşamı hakkında ayrıntılı bilgiler sunar. Evliya Çelebi, Osmanlı İmparatorluğu'nun doğu ve güney sınırlarını da gezmiştir. Mısır, Suriye, Irak ve Arabistan'da seyahatler yapmış ve buraların tarihi ve kültürel zenginliklerini kaleme almıştır. Kahire'deki piramitleri, Bağdat'taki tarihi yapıları ve Mekke'deki hac yolculuğunu detaylı bir şekilde anlatır. Özellikle Mısır'da Nil Nehri ve çevresindeki yaşam, onun gözlemleri arasında önemli bir yer tutar. Evliya Çelebi, Kafkasya ve İran'a da seyahatler yapmıştır. Gürcistan, Azerbaycan ve İran'da bulunduğu yerlerde, yerel kültürleri, sosyal yaşamı ve tarihi olayları detaylı bir şekilde anlatır. İran'da Şah Abbas'ın sarayını ziyaret etmiş ve İran'ın tarihi ve kültürel zenginliklerini kaleme almıştır. Kafkasya'da ise bölgenin doğal güzelliklerini, halkın yaşam biçimini ve geleneklerini betimler. Evliya Çelebi'nin gezdiği yerler arasında Avrupa'da bulunmaktadır. Macaristan, Avusturya ve Almanya gibi ülkelerde seyahatler yapmış ve buraların sosyal ve kültürel yaşamını anlatmıştır. Viyana'da gördüğü tarihi yapılar, Budapeşte'deki sosyal hayat ve Almanya'daki şehir düzeni gibi konulara geniş yer ayırır. Avrupa seyahatleri, onun Osmanlı dışındaki kültürleri ve yaşam biçimlerini de gözlemlemesini sağlamıştır. Evliya Çelebi, seyahatnamesinde sade ve anlaşılır bir dil kullanarak geniş bir okuyucu kitlesine hitap etmeyi başarmıştır. Osmanlı Türkçesinin zenginliğini ve çeşitliliğini eserine yansıtan Evliya Çelebi, kelime hazinesi ve deyimleriyle dikkat çeker. Onun dili, döneminin edebi dilinden farklı olarak daha günlük ve yaşayan bir dil olmasıyla öne çıkar. Evliya Çelebi'nin üslubu, anlatımının en önemli özelliklerinden biridir. Canlı, hareketli ve akıcı bir üslup kullanır. Betimlemeleri detaylı ve etkileyicidir. Bir şehri, bir doğa manzarasını ya da bir insanı anlatırken adeta okuyucuyu oradaymış gibi hissettirir. Üslubunda mizahi ve eleştirel bir ton da bulunur. Bu da anlatımını daha ilgi çekici kılar. Evliya Çelebi'nin edebi anlatım teknikleri, onun anlatım gücünü ve yeteneğini ortaya koyar.
Birçok farklı tekniği ustalıkla kullanarak, okuyucuyu adeta bir hikayenin içinde hissettirir. Birinci teknik, ayrıntılı betimlemelerdir. Evliya Çelebi, seyahat ettiği yerlerin coğrafi özelliklerini, mimari yapılarını, halkın günlük yaşamını ve sosyal adetlerini detaylı bir şekilde betimler. Bu betimlemeler, okuyucunun gözünde canlı ve renkli bir dünya oluşturur. İkinci teknik, diyalogların kullanımıdır. Seyahatnamede sıkça rastladığımız diyaloglar, anlatımı daha dinamik ve gerçekçi kılar. Evliya Çelebi, karşılaştığı insanlarla yaptığı konuşmaları, onların söylediklerini ve kendi gözlemlerini diyaloglar aracılığıyla aktarır. Bu da esere canlılık ve hareket kazandırır. Üçüncü teknik, anekdotlar ve hikayelerdir. Evliya Çelebi, seyahatleri sırasında karşılaştığı ilginç olayları, duyduğu hikayeleri ve efsaneleri sıkça anlatır. Bu anekdotlar, eserin hem eğitici hem de eğlendirici bir yönünü oluşturur. Evliya Çelebi'nin mizahi anlatımı, onun üslubunu ve eserini benzersiz kılan en önemli özelliklerden biridir. Mizahi gözlemleri, sadece güldürmekle kalmaz, aynı zamanda dönemin sosyal ve kültürel yapısını eleştirel bir bakış açısıyla ele alır. Evliya Çelebi, seyahat ettiği yerlerde karşılaştığı ilginç ve komik olayları mizahi bir dille anlatır. Örneğin, bir köydeki düğün sırasında yaşanan karmaşayı ya da bir pazar yerindeki ilginç diyalogları mizahi bir üslupla betimler. Bu tür anlatımlar, okuyucuyu güldürürken düşündürür ve o dönemin sosyal yaşamına dair eleştirel bir bakış sunar. Onun mizahi gözlemleri, aynı zamanda insanların tuhaflıklarını, abartılarını ve günlük yaşamın absürt yanlarını ortaya koyar. Evliya Çelebi, insanları ve olayları büyük bir mizah anlayışla gözlemlemiş ve anlatmıştır. Bu mizahi bakış açısı, eserin okunurluğunu artırırken, aynı zamanda sosyal eleştirinin de bir aracı olmuştur. Evliya Çelebi'nin mizahi üslubu, onun sıcak ve samimi anlatım tarzını destekler. Bu üslup sayesinde, okuyucu onunla birlikte seyahat ederken, hem eğlenir, hem de o dönemin toplumuna dair derinlemesine bilgiler edinir. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi, kültürel ve antropolojik değerler açısından da son derece zengindir. Onun gözlemleri, sadece tarihsel olayları değil, aynı zamanda dönemin kültürel pratiklerini ve sosyal adetlerini de kapsamaktadır. Evliya Çelebi, seyahat ettiği yerlerdeki halkların geleneklerini, inançlarını, günlük yaşamlarını ve sosyal ilişkilerini ayrıntılı bir şekilde anlatır. Bu gözlemler, kültürel antropoloji açısından büyük bir değer taşır.
Evliya Çelebi'nin betimlemeleri, o dönemin farklı kültürel gruplarının yaşam biçimlerini ve toplumsal yapılarını anlamamıza yardımcı olur. Örneğin, Evliya Çelebi'nin Anadolu'daki köy yaşamına dair gözlemleri, Osmanlı köylüsünün günlük yaşamı, tarım faaliyetleri ve sosyal ilişkileri hakkında detaylı bilgiler sunar. Benzer şekilde, Balkanlardaki farklı etnik grupların yaşamlarına dair gözlemleri, bu bölgedeki kültürel çeşitliliği ve etkileşimleri gözler önüne serer. Seyahatname, dünya edebiyatında da önemli bir yere sahiptir. Evliya Çelebi'nin seyahatleri ve gözlemleri, dünya edebiyatında seyahat yazıları ve gezi edebiyatı türünün gelişmesine katkıda bulunmuştur. Onun anlatımları, dönemin coğrafi ve kültürel zenginliklerini keşfetmek isteyen okuyucular için büyük bir kaynak olmuştur. Evliya Çelebi'nin eseri, farklı kültürler ve coğrafyalar hakkında bilgi edinmek isteyen yazarlar ve akademisyenler için de ilham kaynağı olmuştur. Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi, modern seyahat yazılarının öncüsü olarak kabul edilebilir. Onun gözlem gücü, detaycılığı ve anlatım yeteneği, günümüzde seyahat yazarları için önemli bir ilham kaynağıdır. Modern seyahat yazarları, Evliya Çelebi'nin izinden giderek, seyahat ettikleri yerlerin coğrafi, kültürel ve sosyal özelliklerini detaylı bir şekilde anlatmaya çalışırlar. Evliya Çelebi'nin anlatım tarzı, modern seyahat yazılarında sıkça rastladığımız betimleyici ve canlı bir üslubu örnek alır. Onun ayrıntılı betimlemeleri ve kişisel gözlemleri, modern seyahat yazarlarının eserlerinde de görülen unsurlardır. Ayrıca, Evliya Çelebi'nin mizahi ve eleştirel bakış açısı, günümüz seyahat yazılarında da kendini gösterir. Seyahat yazarları, onun gibi, gördükleri yerlerin sadece güzelliklerini değil, aynı zamanda tuhaflıklarını ve zorluklarını da anlatmaya özen gösterirler. Günümüzde, seyahatnamenin popülerliği ve değeri, çeşitli yayınlar, çeviriler ve akademik çalışmalarla artmaktadır. Eser, birçok dile çevrilmiş ve dünya genelinde geniş bir okuyucu kitlesine ulaşmıştır. Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi, sadece bir tarih kitabı değil, aynı zamanda edebi bir başyapıt olarak da kabul edilmektedir. Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi, sadece tarihi ve coğrafi gözlemlerle dolu değil, aynı zamanda efsanevi hikayelerle de zenginleştirilmiştir. Evliya Çelebi, gezdiği yerlerde duyduğu veya şahit olduğu ilginç ve fantastik olayları büyük bir keyifle anlatır. Bu hikayeler, seyahatnameyi hem daha eğlenceli hale getirir, hem de o dönemin halk kültürünü ve inanışlarını yansıtır. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde yer alan en ilginç efsanevi hikayelerden biri, Bağdat'ta karşılaştığı devle ilgilidir. Bağdat'a yaptığı bir ziyarette, halk arasında devasa bir yaratığın yaşadığı ve bu yaratığın zaman zaman ortaya çıkıp insanları korkuttuğu söylenir. Evliya Çelebi, bu hikayeyi detaylı bir şekilde anlatır ve devin görkemli yapısını, gücünü ve halk üzerindeki etkisini betimler.
Bu tür hikayeler, o dönemin halkının efsanevi yaratıklara olan inancını ve korkularını yansıtır. Evliya Çelebi'nin seyahatlerinde denizlerle ilgili birçok efsanevi hikaye yer alır. Özellikle Akdeniz ve Ege kıyılarında karşılaştığı deniz kızları ve deniz canavarları hakkındaki hikayeler oldukça ilgi çekicidir. Evliya Çelebi, deniz kızlarının güzelliklerini, deniz canavarlarının ise korkunç görünümlerini detaylı bir şekilde betimler. Bu tür hikayeler, denizcilerin ve kıyı halkların denizle ilgili inanışlarını ve mitlerini gözler önüne serer. Kapadokya bölgesine yaptığı ziyaretlerde, Evliya Çelebi, peri bacaları ve yeraltı şehirleri hakkında birçok efsanevi hikaye dinler. Kapadokya'nın eşsiz doğal oluşumları ve yeraltı şehirlerinin gizemli yapısı, Evliya Çelebi'nin hayal gücünü harekete geçirir. Peri bacalarının peri masallarıyla ilişkilendirilmesi ve yeraltı şehirlerinin esrarengiz hikayeleri, onun anlatımında fantastik bir boyut kazanır. Bu hikayeler, bölgenin kültürel ve doğal zenginliklerini fantastik bir çerçevede sunar. Evliya Çelebi, Mısır'da İskenderiye Feneri'ni ziyaret ettiğinde, bu ünlü yapının altında saklı olduğu söylenen gizemli bir hazine hakkında bir hikaye duyar. Fener'in altındaki labirentlerde saklı olan bu hazineyi bulmak için birçok maceracının hayatını tehlikeye attığı anlatılır. Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi, sadece bir seyahat kitabı değil, aynı zamanda efsanelerle dolu bir masal kitabıdır. Onun anlatıları, halk kültürünün, inanışlarının ve hayal gücünün bir yansımasıdır. Efsanevi hikayeler, seyahatnameye hem derinlik katar, hem de okuyucuyu farklı bir dünyaya götürür. Bugün sizlere Evliya Çelebi'nin dünyasını ve onun eşsiz eserini, Seyahatname'yi tanıtmaya çalıştık. Onun maceraperest ruhu, keskin gözlem yeteneği ve anlatım gücü sayesinde, on yedinci yüzyıl Osmanlı dünyasının sosyal, kültürel ve coğrafi zenginliklerini derinlemesine keşfetme fırsatı bulduk. Evliya Çelebi'nin seyahatleri sırasında karşılaştığı ilginç olaylar, efsanevi hikayeler ve farklı kültürel yapılar, onun eserine eşsiz bir renk katıyor. Seyahatname, sadece bir gezi kitabı değil, aynı zamanda dönemin ruhunu ve insanların yaşam biçimlerini yansıtan bir başyapıt. Umarım, Evliya Çelebi'nin dünyasına yaptığımız bu yolculuk, sizler için de ilham verici ve öğretici olmuştur. Onun anlatıları, bugün bile bize farklı kültürleri ve coğrafyaları tanıma, anlama ve onlara değer verme konusunda rehberlik ediyor.